Evet, şimdi biliyorsunuz Ahmet Bey bize başvurmuştu aslında Ayten Hanım'la ilgili. Önce ilk geldiği zamanlar biraz ara vermiştik bu konuya Narin Güran davasından dolayı. Önce ilk zaman dedi ki Ayten tüm kocalarını öldürdü, beni de öldürecekti, üstüne de malımı aldı gitti dedi. Sonra tekrar Ayten Hanım'la birlikte geldiniz. Ahmet Bey dedi ki ben dedi Ayten'e iftira attım. O dönem hem ayrılmanın acısıyla hem de mallarımı alabilmek için. Aslında bu iftiraydı dediniz. Ayten böyle bir şey söylemedi. Eski eşlerini öldürdüğüne dair bir şey söylemedi dediniz. Sonra tekrar geçen haftalarda dediniz ki hayır ben tekrar yalan söyledim. Aslında Ayten yine beni kandırdı, gözleriyle beni hipnoz etti, ikna etti ve e, aslında tekrar Ayten benim evlerimi aldı, dolandırdı, eski eşlerini de öldürmüş olabilir dediniz. Değil mi?
Bende mi?
Sen, siz, siz demediniz mi?
Yok. Sıra bende mi diyorum konuşma.
Ha, size gelecek ama bu sırada da Ayten Hanım evli biliyorsunuz.
Ha, cevap vermek istiyorum.
Hacı Ali Bey ile geçen sene bir de çok romantik on dört Şubat'ta evlenmişlerdi ama boşanıyorlar. Hacı Ali Bey de geldi. Bir onu alalım sonra Ahmet Bey konuşsun. Boşanacaklar çünkü Hacı Ali Bey ile hem anlaşamadılar yer bakımından, başka şeyler de var öyle.
Bence on dört Şubat'ta boşayalım.
<laughs> on dört Şubat'ta boşansınlar değil mi?
Nereye?
Buyurun hocam. Ay hocam diyorum, herkes hocam.
Buyurun.
Hacı Ali Bey, Ahmet'in yanına mı geçeceksiniz?
He.
Gel gel buraya gel gel.
Biz şöyle istedi efendim.
Ama sizi Ayten Hanım çağırıyor.
Gel sen gel.
Tamam.
Gel.
Sizi özlemiş Ayten. <laughs>
Evet.
Hoş gelmişsin.
Ha, ama Ahmet'in yanına gitti.
Sen de hoş geldin.
Yok yok.
Yok.
Yanında oturayım ne olur.
Otur otur.
<laughs> Buyurun oturun Hacı Ali Bey, hoş
Yok yok. On...
Resmi nikahdayız.
geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, bir
Ne işin var öyle
Hacı
süre sonra eski
dolaşır
Ali Bey bana borçlu bu
eşi olacak.
dolaşır sana da bir şeyler.
arada.
Evet.
Şimdi Hacı Ali Bey, siz de Ayten Hanım'dan boşanmak istiyorsunuz.
Evet.
E şimdi bu kadar yoğun bir, ben hatırlıyorum geldiğinizde çok aşıktınız Ayten Hanım'a.
Yani evet
Şimdi ben...
Ha, söylesin Hacı Ali Bey, buyurun bir konuşsun.
buyur. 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 Buyur.
He, tamam.
Yani ben mi konuşayım?
He, he, konuş.
Evet siz.
Ha. Vallahi bizim e, ayrılmakta sorunumuz yani öyle büyük bir şey yok. Sadece e, ben kendi diyor ki ben İstanbul'da oturmak istiyorum diyor.
Hı hı.
Ben de İstanbul'a bu yaştan sonra yani çevremi, memleketi bırakıp gelip oturamıyorum. Bir de havası da gelmiyor. Kendinin yanına geldim oturmaya, bir hafta kaldım, fenalaştım. Geri koydum memlekete gittim.
Hı hı. Peki evlenirken bunları konuşmadınız mı siz?
Öyle bir şey konuşma. Ben ne bileyim, bizim usulda bir kadın eve gelirken o, ev, o evin sahibi olur, orada kalır.
Ha?
Yani bizde kadın erkeği alıp gitme gibi bir usul yok.
Hı hı. Ayten Hanım'a söylemediniz mi Antep'te burada kalacağız, yaşayacağız diye?
Öyle bir konu benim aklımın ucunda geçmedi. Ne?
Daha bundan önemli bir konu mu var evlenince?
E vallahi şimdi e, Esra Hanım, bizde bir gelin gelir o evde kalır, o evin kadını olur.
Ayten Hanım öyle bir kadın olamadı mı?
E, olamadı değil, o bana şöyle itirazda bulundu. Ben dedi burada senin çocuklarında çekiniyorum dedi. Bilmem benim İstanbul'da dedi olmasam bütün evlerim harap olur, evime bakan olmaz. Şu olmaz, ben burada kalamam dedi.
Ben de kendime dedim ki o zaman Ayten Hanım ben de İstanbul'da kalamam. Zaten kal kalsam hastalanıyorum. He, benim burada da bir çevrem var. Ben bu memleketi bırakıp senin...
Gerçek neden bu mu?
Gerçek neden bu? Yani biz...
Ama böyle bir bakışta böyle bir...
Yok yok.
Başka bir neden var mı Ayten Hanım?
Şimdi Esra Hanım, başka bir neden bu çocuklar. Başka bir şey yok.
Hı hı.
Gururumla, şerefimle e, aşağılayarak, küçümseyerek biz gittik. Evet, ben tükürdüğümü yalamadım, doğru. Fakat e, evlendik de e, orada telefon ediyorlar, dümdük muradına erdin mi bilmem ne, abuk subuk çocuklar, başka bir şey yok. Fakat sıkıntıları da vardı. Onu da bir tefeye koy. Biz her şeye sabır ve gayret ederiz. E, ben yok ama rahat vermediler.
Çocuklar sizle mi yaşıyordu ki rahatsız oldunuz? Öyle mi? Rahat vermedim çocuklarınız.
Bir de bir de Esra Hanım bir şey diyeceğim.
Ya,
Şey dedi ki kızı dedi ki kız dedi ki kız dedi ki yok telefon telefon.
Hayır, eve mi geliyorlardı? Nasıl rahatsız ediyorlar? E açmayın telefonu.
Kız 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 dedi ki e, Hakan'la Göksel geldi diyor. Evde diyor anlaşma yaptı. Hakan'la Göksel bizim oraya geldi mi?
ya öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok.
He, bu bir. E, ikincisi de çarşaf çarşaf ben onun kızlarına mesaj yazmışım. Asla benim onlarda ne numaram var, numaram var ne de onların bende var.
Peki Ayten Hanım, bir iddia oldu. Siz Hacı Ali Bey'den evinin yarısını istediniz mi?
Hayır, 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 hayır. Öyle bir yok,
Hiç öyle bir şey oldu mu Hacı Ali Bey?
Yok yok öyle bir şey yok.
yok, yok. Aramızda öyle bir durum olmadı da.
Hı hı.
Yalnız burada kal dedi. Sen de orada bir belki hani satabilirsen sat dedi. Ben de burayı satayım ortak dedi bir daire alalım.
Hı.
Ha, siz birlikte ortak ev
Baktım olmuyor.
O da
alacaktınız.
Konuştuk öyle.
bir dakika müsaade eder misin? O da Esra Hanım.
Müsaadesini.
Bizim orada şimdi çok muazzam lüks evler yapılıyor.
He he öyle konuşuldu.
Yani belki İstanbul'da olmayan evler yapılıyor. Kendinin de gönlü düştü. E ben dairemi de satsam ona karşılık param çıkışı alamam.
He he öyle oldu. He, o da öyle de paylaşarak yani.
Ben de dedim ki sen de daireni sat, ben de dairemi satayım. Madem bu evlerde istiyorsun sana bu dairelerde alayım bir tane. Akıllı daireler yapılıyor bizim oraya.
Güzeldi evet. Ama
He.
Evet ama sonra?
ama baktım, baktım, baktım şimdi e, huzur yok.
Olmaz dedi. Yok olmaz dedi.
Ama ailesine saygılarımı, sevgilerimi çok çok ve hepsini de seviyorum.
Hmm.
Onlar da beni hala gitsem ayakta uçururlar beni. Fakat olmadı.
Yani siz Hacı Ali Bey'i doktora da götürdünüz.
Götürdüm, götürdüm. Yok.
Şimdi e, şimdi şimdi
Ne?
Yani şey
Ha.
şöyle bir şey oldu.
rahatsız yani.
Dur yavrum.
Onda mı etkili?
Ee,
Bir
Ben gerçeği anlatayım.
evet, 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 evet
dakika Hacı Ali Bey.
Ben
de ama şimdi bak, bak burada, bunda, bunda neydi hastalığın adını sen
Şimdi hani bu da önemli bir şey. Bakın onun beklentisi o.
yavrum dur da acı dur ben ya dur ben gerçekler konuştum.
söyle. Yo yo sen söyle hastalığını.
Ben hiç yalan konuşmam.
Konuş canım, niye konuşacaksın?
Aynı dediğiniz gibi biraz sıkıntım oldu. Doktora gittik, kendi götürme değil. Ben gittim, beraber gittik. Hatta burada kendi de as-
Ne hastalığınız var Hacı Ali Bey?
efendim işte bazı aile sorunlarda biraz sıkıntı oldu yani ufak tefek. Dedik bir doktora görünek.
Hı hı. Ne sıkıntısı var?
Biliyor musun?
Ya kendi konak, ko, ne korun ne hastalığı var?
Ben de koro, ko.
Kova hastalığı var.
Ha, koa hastalığı, çok geçmiş olsun.
Kalp hastalığı var, şey koymuşlar stent.
Heh.
Başka bir tane daha nefes darlığı var. E, rahatsızlanıyor yani.
Yani şimdi
Evet.
Ve bu konuda bu konuda korktum ben.
Ha siz bu hastalığından mı korktunuz?
Hastalanıyor. Hastalanıyor. Yarın gelecek bir Allah korusun ölüm.
onlar da diyor şey gibi yapar diyor.
Ölüm diye mi korktunuz?
Ölüm. Ölüm göz önünde. Ben de buradan çıkmaya
Ö, o yüksel gibi
Ha.
senedim var mı?
senin çocukların da yüksel gibi yapar bana diyor.
Ha Hacı Ali Bey'in ölmesinden korktunuz siz.
Evet.
Evet, evet hastalanıyordu.
Evet.
Allah uzun ömür versin Hacı Ali Bey.
Aynı, aynı inşallah benim ömrüm de onun olsun.
Evet.
Ama şimdi baktım gözümün önüne getirdim. Hiç olmadık bir şeylerde siz de gördünüz. Hep belden aşağı bilmem neler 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 oldu, bitti gitti.
Hı hı. Ama Hacı Ali Bey kaç yaşındasınız siz?
Bunların hiçbirisi
Benim yaşım yetmiş altı falan var ana yok.
Maşallah daha gençsiniz. Şunu söyleyeceğim.
Ama şöyle bir şey,
işte rahatsızlanıyor.
Ama Ayten Hanım siz evlenirken biliyordunuz yaşını.
bir,
Yaşla ilgisi yok.
şöyle bir şey.
Neyle ilgisi var?
Hastalıkla bir de huzursuzluk.
Şimdi şu var Esra Hanım.
Ha.
Benim çocuklarım da korktu. Gerçekten korktu ama asla benim çocuklarımda da bir sineğe de zarar gelmez.
Evet.
Yani bunu da bir antebe sor.
Hı hı.
Ama benim için yani anneleri öldükten sonra ben biraz çabuk evlendim.
Acaba
Kendilere de danışmadım. Ona ateşlendiler, bana
kızdılar size.
Hep
kızdılar.
Peki acaba Ayten Hanım doktora götürdüğünüzde hani Hacı Ali Bey hakkında doktor kötü bir şey mi söyledi ki siz korktunuz?
ya ondan değil, hastalığı var ya hani üç kalp kalp var, kova var, bir başka nefes darlığı neyse
Hayır doktor ne dedi? Bakmam mı lazım dedi.
Bö-
işte.
Ama dedin ya Ayten Hanım.
bö- böbreklerimde kis var.
Hayır doktordan sonra vazgeçtim diyor ya, doktor ne dedi?
He, o yüzden hasta dedi yani, bu kadar.
Bakacağım dedi sen buna.
Ya ben e, ölene kadar da bakarım fakat bakardım fakat ben çocuklarımdan tırsıdım. Bu benim e, yirmi beş yirmi altı sene sonra bir olaylar çıktı. Bir de bu akbaba çıktı. Onun için ben gerçekten
Korktunuz.
Bu Ayten Hanım'ın en fazla korktuğu nokta,
ürktüm yani. Gerek ben ona yine saygılarımı, sevgilerimi sunuyorum.
Ne korktun?
Ayten Hanım'ın en fazla korktuğu nokta işte bu. Eğer halletmesin diyor, sana yani bir, bir şey olsa diyor, senin çocukların da aynı diyor, Yüksel'in yaptığını yaparlar bana diyor.
Evet.
Benden bilirler diye korktun.
Ee, onun için bir de onun için sürünmeyeyim diyor.
Evet, evet. O kor ürk, evet.
Hı hı.
Daha artık çekecek tam bu rezilliğimizi gördünüz.
He. O zaman biz de dedik ki
Ve hiçbir konuyu kabul etmiyorum Esra Hanım.
Hangi konuyu kabul etmiyorsun?
Hiç bak bu atılan bana belden aşağı, belden yukarı alacak, verecek.
Ne diyorsunuz Ahmet Bey siz? Bak bir dakika, Ahmet Bey demiş ya hani evle ilgili. Bak Hacı Ali Bey.
yok evle ilgili bana hiç
Yok canım.
Kızı kızı söyledi. Ben nereden bileyim orayı?
ya şimdi onlar
Hayır yani evle, hayır siz dediniz ya. Hani onun için ayrılmıştır Ayten Hanım.
Kesinlikle şimdi şimdi aynı sözümdeyim.
şimdi
Aynı sözündesiniz.
Ali, Ali, Hacı Ali Bey evin yarısını değil, evin hepsini ona verse, arazilerini de verse, eğer yatak olayı yoksa
Araz, arazim mi?
Bir dakika.
ya o öbür tarafa git, ya öbür tarafa gider ya da bu gene boşanır gelir.
Yatak olayı yoksa mı?
Şimdi Ahmet Bey,
Ha bir dakika, siz diyorsunuz
Dur,
Verse de olmazdı.
ki bir aralarında bir ilişki olmadığı için mi ayrılıyor?
dur bir dakika.
Olmazdı.
Doğru mu Ayten Hanım? Öyle diyor.
şimdi ne diyor? Şimdi sen geçen sene,
Ya sıkıntılarımızı
Olmazdı.
bir dakika Ayten Hanım.
söyledik Esra Hanım. Onun lafından ben tuvalete bile gitmem, affedersin.
Ayten Hanım bir dakika ben aydınlamam.
Buyur, buyur, buyur.
Geçen sene de Ahmet Bey siz bunu konuştunuz. Dediniz ki altı gün yaşadır Hacı Ali Bey dediniz. Daha ben yaşıyorum. Altı gün değil de altı ay da gel.
Allah uzun ömür versin Ali Bey.
Evet.
Onların ömrü de senin olsun da hiç olmadı bir insanlar dolandırılmaktan
<laughs> Bilmiyorum.
Ha, Hacı Ali Bey bana borçlu.
kurtulsun. Şimdi bir Esra Hanım bir şey, bir konuya girebilirim.
Borçlu size.
Ne için borçlu?
Hacı Ali Bey borcunuz varmış.
Ben bu olayları ben bu olay ben bu olayları ortaya çıkardığım için borçlu çünkü
Ben Esra Hanım.
Sizin sayenizde mi böyle kurtuldu?
tabii ki. Evet.
Şimdi Ahmet canım bak.
Tabii ki.
Ahmet Bey.
Hasarsız, eğer şimdi boşanıyorlarsa hasarsız bir şekilde ev falan da vermediyse, hiçbir şey vermediyse kurtuldu demektir.
Esra Hanım şurada bir konuya girebilir miyim?
O zaman borçlu oluyor.
Rica etsem bir konuya gireceğim. Kesin sesini.
Benimkiler hepsi gitti.
Esra Hanım ben bir, bir direksiyondan döndüm biliyor musun?
Benimkiler hepsi gitti.
Yemek yiyordu bende. Allah rızası için bu üç aylar huzur hürmeti için açım dedi.
Kim yemek yiyordu sizde? Hacı Ali Bey mi?
Hayır o yesin, ölene kadar yesin. Ee, yeme açım dedi. Ee, kediler gibi kapıda yemek istedi.
Sizin kapınızda.
Yemeğini verirken bana ne dedi biliyor musun?
Ne dedi?
Bak ben hayatta yalan söylemem. Dedi ki senin dedi ayrılmana dedi benim avukat dedi yardımcı olacak, konuştum dedi. E dedim e, niye hala bende hani dedim ya daha önce de biliyorsun ya kafasını soktu dolandırıyor. Ben onu hep böyle izledim. E dedim benim dedim avukata verecek param yok dedim. Varsa da yok.
Mesajı var.
Bak şimdi dur bir dakika dur, mesajı varsa oku.
Zaman her şeyin ilacıdır. O beni arayarak getirdi eve.
Ondan sonra bak şimdi ben onu ben o insan, biz de insanız, o kadar hayvan değiliz yani, bakıyorum takip ediyorum. Avukatı ne için çağırdı biliyor musun? Benim nüfus kağıdımı alacaklardı, benim bilgilerimi alacaklardı ve dolandıracaktı beni.
Hı hı.
Ha vallahi bile avukat geldi dedi bunun borcu var bana dedi. Ben de dedim ki avukatına bak istersen siz dedim onun senetleriyle ilgilenin. Benim işim burada dedim hallolacak, benim de ihtiyacım yok dedim. Orada zaten borcu var bana dedi. Borcu ödemeden de onun senediyle falan da uğraşmam dedi, gitti.
Şimdi bir dakika müsaade
Anladınız mı?
Hı hı.
eder misin? Ben sorusuna cevap vereceğim.
Şimdi bu arada tamam Hacı Ali Bey, e, Ahmet Bey diyor ki benim aslında ona katkım oldu, yoksa Ayten ona zarar verirdi.
Buyur.
E, şimdi Esra Hanım ilk sorunuza cevap vereyim. Hacı Ali Bey diyor borçlu ona diyor. Ben Gaziantep'te evvelallah sizin gibi insanların içinde alnım açık gezen, tanınan bir insanım.
Anlamamış söylediğimi.
Benim Allah'tan başka hiçbir kula, bir kimseye bir borcum yok, bir kısılı tarafım yoktur. Ben Ayten Hanım da ben eğer ki suçu yok, yani ben karşımda suçu yok. Suçu da olsa ben o bir kadındır.
Evet.
Heh, söylemem. Evet.
Ay iyi misiniz?
Onu o, o, o bir anda onu iş etmem, rencide etmem.
Bir su...
Bir anneyi rencide etmem. Suç olsa bile bağışlarım, rencide etmem.
Hı hı.
He.
Yani alacak vereceği demiyor.
Ne?
Neden üzüldünüz?
Belden aşağı falan konuştular ya.
Bir dakika Ayten Hanım.
He.
Neden ağladınız Ali Bey?
Ya benim de çocuklarım var. Benim de annem var. Ben ezilerek buralara geldim hep.
Hı hı.
O şimdi algı vergiden
Alnım açık.
Ayten Hanım bir konuşsun.
bahsediyor. E, Hacı Bey.
Bir,
Bak.
Bak
Dur
Hacı Bey bir
o
dur.
konuşsun.
alacak vereceği bu koyuyor işi bak.
Ayten Hanım.
Ha?
Ben onu ben seni
Ee, bir
Ayten Hanım.
dolandıracağım ve onun üzerine getiriyor ha.
dakika.
Ayten Hanım bir konuşsun bir adamcağız ya.
Bir dakika.
Hiç
Evet.
Evet.
konuşamadı ha.
Evet, çok şükür yani alnım açık. Benim bir sorunum yoktur.
Hı hı.
Beni herkes Gaziantep Emniyetinde benim sicilimi de araştırabilirler. Yaşım yetmiş altı olmuş, alnım açık. Bir karakola, bir mahkeme şuraya buraya gitmişsem şayet oradaki bir görevliyi ziyarete gitmiştirim. Benim başka bir kimse ince.
Açık diyoruz. Bu arada kızını sattığımız demiş. Herhalde bu da üzüldüğünü gördüğü için.
O hangi kızım?
Hangi kızı?
Koyma, o, o kızımı koyma, o kızım bana Sema'yı.
Hangi kızınızı koymayalım?
Çünkü o bana ağzına geleni saydı bana o.
Ha, merhabalar, bilmiyorum kim. Tamam.
Bir babaya sayılmayacak kelimeleri
Merhabalar.
Merhaba.
saydı.
Hoş geldiniz yayınımıza.
Bak o, o.
Hoş bulduk Esra Hanım.
Her, ba,
Bab- babamın orada o gözyaşları aslında timsah gözyaşları.
ne timsah gözyaşı mı?
Bu
Evet, evet. Benim anneme öyle mi davranmış? Benim annem e, çok hanım bir kadın olduğu için kendinin bir sicili olmamıştır. Eğer annemin kemiği mi kırılmadı, burun kemiği mi kırılmadı, eğe kemiği mi kırılmadı,
Hii.
dur peki, dur peki ben
kolu mu kırılmadı?
Bir dakika, Hacı Ali Bey mi dövdü annenizi?
sana
Evet.
yalan söylüyor. Bir dakika ben kendine söyleyeyim.
Yalan mı söylüyorum? Dinin hakkı için konuşsana.
Annen bir dakika ya bir dakika bana da söz hakkı verin. Anneniz hasta oldu. Altı senedir ben hastalığımı bıraktım, kendine baktım. Bel kırıldı, kalça kırıldı, felç yatıyordu. Affedersiniz, altında ben alıyordum, altını ben temizliyordum, altını ben
Esra Hanım en son ne zaman şiddet uyguladınız diye bir sorar mısınız?
Bir dakika, ne sorayım bir daha söyleyin.
bağlıyordum.
En son ne zaman şiddet uyguladınız diye sorar mısınız?
Yalan söylüyor. O çok üçkağıtçı.
En son bak ağlıyor kız ama.
O üçkağıtçı, o yalan söylüyor.
Hı? He, ablam söylüyor,
Ondan bak o vallahi
Niye yalan söylesin?
ablam, ablam bağlanam, çalıştığı için bağlanamıyor.
Bir dakika, bir şey daha soracağım.
Ablam bana yalvardı bağlan.
Kısa bir aramız var, aradan sonra soracağım. Bir Sema Hanım, annenize en son ne zaman şiddet uyguladığını sormuştunuz Hacı Ali Bey.
Evet.
Size soruyor.
ben bir, bir şey söyleyeyim. Onu söyledi, hepsi yalan. Bir evlat bak, bir evlat, a bütün anneler burada, bir evlat babaya der mi ki ben damatlarımı göndereceğim, seni bilmem ne yaptıracağım der mi?
Tamam, biz seni vicdanınla baş başa bırakıyoruz.
Çok
Olmaz tabii ki.
He.
çirkin, çok.
Sema Hanım.
Orada babam, orada babam iftira atıyor.
Damatlarına bilmem beni ne yaptıracak.
Bak babamın şu an ona üç tane, üç tane
Utan utan, yazıklar olsun sana. Yazıklar olsun.
Neyse inan.
kızının bir saniye, bir saniye.
Bak bütün akrabalar kendini silmiş defterde. Bütün herkes engellemiş telefonunu.
Sema Hanım'ı mı?
Evet.
Yalan söylüyor. Bir tek bir halamız, o da biz halamız gidip o nikahta kahkaha attığı için sildik.
Yalan söylüyor.
Başka kim silmiş beni? Kim engellemiş?
Siz bu evliliğe karşıydınız değil mi Sema Hanım?
Hepsi engellemiş. Evet.
Biz babamızın evlenmesine karşıydık. Biz babamıza dedik ki yasımıza saygı göster. Bir sene sonra biz seni evlendirelim baba dedik. Babam gitti en ünlü bir kadını buldu getirdi. E, televizyonlara çıkmış, kocalarını öldürmüş bir kadınla.
Sen niye bize danışmadan dokuz
Bak şimdi.
Onu.
tane belki koca değiştirdin.
Tamam dur, dur duyulsun sesi, o, o, o da girsin bu şikayet şeyi.
Babayı hesabı almadın, gittin koca koymadın, değiştirdin.
Bir dakika, anneniz öldükten ne kadar zaman sonra evlendi Ali Bey?
He.
Üç buçuk ay sürmedi. Bak halen iftiralarına devam ediyor.
Yalan.
Sen annemi en son ölmezden yirmi gün önce altını değiştirirken dövdün mü dövmedin mi onu söyle.
Yalan söylüyorlar.
Aa, felçli kadına.
Hı?
Yalan yalan. Hepsi yalan.
Hatice ablam bağlanacaktı.
Bunun iftiraları, bunun
Kadın çalıştığı için bağlanamadı.
Ya.
Bana
iftiraları.
E şimdi sen Ayten Hanım için ağlıyorsun, kendi eşini
yalvardı bağlan diye.
Ben Ayten, Ayten için
Evet, evet, evet.
kendi eşine baksana,
ağlamıyorum. Ben
Evet, evet.
hastayken dövmüşsün.
Ayten için ağlamıyorum. Ben Ayten'le benim neyime ki Ayten için ağlayayım?
Esra Hanım, Esra Hanım. Esra Hanım bir şey sor- söyleyebilir miyim?
Evet Sema Hanım, buyurun.
Bu Ayten Hanım çok yalan söylüyor.
Bu Yüksel'le işbirliği yapıyor.
O kadar e,
Evet evet Esra
Anlaşmalı bunlar.
o kadın o kadar bir usta bir kadın, o kadar
Hanım, bu yükselle yükselle bunlar.
Bir dakika, duyamıyorum aynı anda.
bir
Ha. Bir daha söyleyin.
o kadın o kadar şeytan bir kadın ki babamın telefonunda bize olmaz hakareti saydı.
O hiç olmamış bile.
Tabii ki Ayten'in hiç bize hakareti çıkmayacak. Babam etmiş oluyor. Anlıyor musunuz?
Anladım. Evet.
Hayır hayır asla.
Babam da orada o bir kadının arkasına düşmüş ağlıyor. Onun üç tane kızı namusu kendine ihtiyacı var.
Ben o haşa, haşakı ben o kadına ağlayayım.
Bütün o kadının peşinde dolan.
Programın sonuna geldik. Yarın tekrar görüşürüz. Yarın görüşmek üzere.
Ben